Anladım. Peki.
<laughs> Ay söyleyeceklerimi unuttum. Şey söylemek istiyorum öncelikle. Takımında bir iki kişi böyle mağdur oynamak istiyor olabilir. Senin üstüne yürüyecekler. Çünkü o takımda sadece kemik kitlesi olan sadece sen varsın. Çünkü
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir daha cümleni baştan başlar mısın?
senin üstüne yürüyecekler. Mağdura oynamak isteyen bir iki kişi olacak. O yüzden çok dikkatli ol bu konuda. Böyle kişiler var çünkü. Dediğim kişileri az çok herkes tahmin ediyordur zaten. Buna çok dikkatli ol. Kimsenin eline koz verme. Çünkü senin masumluğunu olsun, iyi niyetini kullanabilecek insanlar olacak. Çünkü bunu biz 2021'de gördük. O yüzden bu konularda çok dikkat etmeni istiyorum. Bir de Birleşme Partisi'nde tekrardan beyaz gömlek giyersen biz çok seviniriz. Herkes bunu iletmemi söyledi.
Tamam, inşallah bakalım. İlk söylediğine bir cevap vereyim, ondan sonra istersen sor.
Seni... Tamam.
Şimdi arkadaşlar, bunu ben acun.com röportajımda uzun uzun anlattım. Bir an önce yayınlandığı zaman izlersiniz ve Survivor hakkında şu mağdurluk kelimesini nasıl <laughs> karşısında duracağımı, buradan nasıl kimsenin ilerleyemeyeceğini güzel bir şekilde anlattım.
Ya da tedavülden nasıl kaldıracağımızı.
Zaten aynen. O bir strateji değil arkadaşlar. Kimsenin de stratejisi olamaz. Hiçbir sorumsuzun da, hiçbir kendini bilmezin de birilerini böyle mağdur etmesini izlemeyeceğim orada. Eğer biri birilerini mağdur ediyorsa bilin ki o mağdurun elinden ben tutacağım. Ama yine de hiç kimse mağdur olmayacak. Yani birileri birilerinin üstüne yürüyüp bağıramayacak. Ben size o kadar söyleyeyim. Olsa da olsa yapamayacaksın abicim. Karşıdan birisi yaparsa umurumda olmaz. Diyelim ki rakip o da kendine karşılık versin, eyvallah derim. Ama kendi takımında bu derecede tansiyonun yükselmesine hiçbir zaman izin vermeyeceğim. Yani bu bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu takımda mesela bu insanları, ben kendi takımdaki insanları mesela yarışmacı olarak izledim. Hepsini bir yarışmacı olarak kendi senelerini izledim mesela. Her birine yaşının büyük olduğu için değil, All Star yarışmacısı olduğu için saygım var. Ve bu kesinlikle bu mağduriyet muhabbetine çok takılı kalıyorum. Kimsenin buradan bir koltuğa oturmasına izin vermeyeceğim. Ben size o kadar söyleyeyim. Kimse buradan yürüyemeyecek abicim. Benim olduğum yerde kimse mağdur edemez kimseyi. Hakkında kavga et, sözlü bir şekilde et ama gidip de yani birisi birine çok bağıracak, birisi kafasına eğecek, birisi böyle yapacak, birisi birine yok efendim dışarıdan bir şeyler olacak. Yok abicim ya, bırakın geçin abi bu işleri ya. Ya Survivor'da Acun.com'da da söyledim. En iyi ateş yakan kazanacak. Bu kadar basit. Bu sene en iyi ateş yakan kazanacak. Gidip de bana yok abi ne mağduriyet. Bak yine sinirlenmeye başladım ya.
Biz tırnaklarımız çıktı ya kazıyacağız diye geçen sene. Tırnaklarımla kazıdım, tırnaklarımla. Her hafta mücadele ettim ben, her hafta. Her hafta her konuda neredeyse ben vardım. O kadar açlıktan bayılacaktım ya. Başım dönüyor artık konseylerde. Konseylerde başım dönüyor. 2 saat şey anlatıyorum. Saçma sapan bir konuyu açıklama yapıyorum. Yapmaya da bilirdim ya. Derdim ki ne yaparsınız yapın arkadaşlar. Bana ne ya derdim. Geçerdim. Ama ne yaptım? Bu tırnaklarımla kazıdım, kazıdım, kazıdım. Olaya bak. Yok abiciğim, bu sene böyle bir şeye hiçbir şekilde izin vermem. Hiçbir şekilde izin vermem. Bu konuda da çok netim. Kendi takımımda da birilerini kimse mağdur edemez abiciğim. Kimse edemez. İzin vermem yani. Herkes hakkıyla ilerleyecek abiciğim. Hakkıyla ilerleyecek. Hak edeceksin. O kupayı hak edeceksin. O kupayı sen başkasının hikayesiyle kazanırsan Allah kahretmesin ya. Böyle kupanın içine edeyim ben ya. Böyle kupanın içine edeyim ben ya. O kupayı o zaman diğerine ver o zaman. Diğerini anlattığın iki hikayesi şeyine ver yani. Tövbe estağfurullah ya. Yani başından beri geçen sene de İsmail abiyle de konuştuğumuzda ikimiz oturacaksak hak eden kazansın diyordu. Hak eden ya şu kupayı hak et abicim. Şu tırnaklarıyla bir kazık. Ne mağduriyetinden bahsediyorsun? Olmayacak. Kesinlikle olmayacak. Buna da müsaade etmeyeceğim. Ha, buna deneyen de bunu da şey yapan da iki taraf da beni karşısında olur. <laughs> Mağdura yapan da mağdur eden de beni karşısında olur.
Batuhan'cığım mağdur etme ne olur.
Ya yok, ben etmeyeceğim.
Evet, lütfen.
Ben etmeyeceğim, merak etmeyin. Hakkımı savunacağım.
Süper.
O ayrı mevzu. Ama kimse kimseyi mağdur edemez.